Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, tasavvuf dersimizin on ikinci ünitesini işliyoruz. İnsanı kamil, rehber, delil, kılavuz ve yol gösteren anlamına gelmektedir. İnsanı kamil, fenafillah ve bekabillah mertebesine eren insana denir. İnsan kelimesinin aslının unutmak anlamına atfen İbn Ab- İbn Abbas'a nispet edilen insan ahdini unutması sebebiyle bu adı almıştır şeklinde rivayete, rivayet vardır. Kemal mert kelimesiyle tamam kelimesi arasında bir fark vardır. Hayırlı bir takım hasletleri kendisinde toplayan birine kamil adam denir. Ciddi bir eksikliği bulunmayan birine de tam adam denir. Dolayısıyla kemal ifadesinin vasıflandığı tüm unsurları kendisinde toplayan isim, tam ifadesinin ise vasıfların kendisiyle tamam olduğu cüzleri, cüzlerin ismi olduğu ifade edilmektedir. Kemal ve kamil kavramları İslam düşünce geleneğinde özellikle Gazali'den sonra önemli kavramları ifade eden birer tasavvuf terimi haline gelmiştir. Gazali'den sonra önemli kavramları ifade eden birer tasavvuf terimi haline gelmiştir. Kemal ve kamil. Hadislerde kamil iman sahibi Müslümanlardan bahsedilmiş ve pek çok erkeğin kemale erdiği halde kadınlardan kadınlardan ancak Hazreti Meryem ile Hazreti Ayşe gibi hanımların kemale erdiğini belirtilmiştir. Kamil insan kavramını tasavvuf düşüncesinde ilk defa kullanan şahsiyet olarak kabul eden İbnül Arabi'dir. İnsanın Allah'ın yeryüzünde halife, halifesi olması itibariyle onun bütün isim ve sıfatlarına mazhar olan hazarat-ı ham, hams ve meratibi vücudu kendisinde toplayan kişiye ihsan-ı kamil denir. İnsanın Allah'ın yeryüzünde halifesi olması itibariyle, insanın Allah'ın yeryüzünde halifesi olması itibariyle onun bütün isim ve sıfatlarına mazhar olan hazarat-ı hams ve meratibi vücudu kendisinde toplayan kişiye insanı kamil denir. İnsanı kamillerin hususiyetlerinden bazıları da şu şekilde sıralanabilir. Nezaket, şefkat, sevgi ve merhamet, affedicilik, cömertlik, misafirperverlik, fedakarlık, sadelik, tevazu, haya, samimiyet, doğruluk, dürüstlük, adalet, sözünü yerine getirme, takva, itidal, azim, cesaret, latife. Tasavvuftaki insanı kamil özel anlamda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Mutasavvıflara göre Hazreti Muhammed her surete bürünebilir. Fakat özellikle her zaman diliminde o zamanın en kamil olan kişisiyle suretlenmesi söz konusudur.
Böylece suretine girmiş olduğu zamanın en mükemmel insanın şanını yüceltmiş ve onlarla hakikati Muhammediye ile bir benzerlik irade etmiş olur. Bu mazhariyete kavuşan kişiler zahiren onun halifeleri, kendisi de batinen onların hakikatidir. Mutasavvıflara göre Hakk'ın aynası insanı kamil, insanı kamilin aynası da haktır. Kamil insana verilen isimler: Hadi, Arif, İma, İmam, Halife, Sahibi Zaman, Şeyh, Pişva, Mühdi, Berzahul Cami, Dana, Bali, Kamil, Mükemmil, Kutb, Cem'i, Cem'i Cihan, Numa, Ayine-i Kit'i, Numay, Ayine-i Kit'i Numay, Tir, Tiryakı Büzü, Büzürg, İksir-i Azam, Kelimetullah, Kur'an, Abdullah, Kitap, Elif, Lam, Mim. Kamil insana verilen isimler bunlardı. İnsan, insanı kamile ölüyü dirilttiği için İsa, ab-ı hayat içtiği için Hızır ve kuş dili bildiği için Süleyman derler. İnsanı kamile ölüyü dirilttiği için İsa, ab-ı hayat içtiği için Hızır ve kuş dili bildiği için Süleyman derler. Tasavvufi terminolojide Hakikati Muhammediye, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin manevi şahsiyetini ifade etmek için kullanılan bir tepki, terkiptir. Tasavvufi düşüncede Hazreti Adem Aleyhisselam'dan başlayarak kıyamete kadar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manevi şahsiyetini temsil eden insanı kamiller bulunacaktır. Tasavvufi düşüncede Hazreti Adem Aleyhisselam'dan başlayarak kıyamete kadar Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin manevi şahsiyetini temsil eden insanı kamiller bulunacaktır. İnsan-ı kamile verilen başka birçok isim vardır. Hakikati Muhammediye, Nuri Muhammedi ve Ruhi Muhammedi bu isimlerden sadece birkaç, birkaçıdır. Evet arkadaşlar, ünitemizin değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İbnül Arabi'nin kamil insan kavramı için, kavramı için kullandığı terimlerden birisi değildir? Hakikatül hakaik, felekül hayat, aslul alem, İmam-ı Mübin. Ee, İbn Arabi'nin insanı kamil insan e, kamil insan için kullandığı kavramlardandır. Hakikatül hakaik, felekül hayat, aslul alem, İmam-ı Mübin ama felekeyn değildir.
Kur'an-ı Kerim'de insanla ilgili olarak kullanılan kelimelerin toplamı kaç adettir? üç yüz otuz yedi adet Kur'an-ı Kerim'de insanla ilgili olarak kullanılan kelimeler vardır. Hazreti Peygamber'den bahsederken bütün nübüvvet nurlarının onun nurundan çıktığını, onun vücudunun yokluktan, adının ise kalemden önce var olduğunu ifade eden Sufi aşağıdakilerden hangisidir? Hallacı Mansur'dur. Hazreti Peygamber'den bahsederken bütün nübüvvet nurlarının onun nurundan çıktığını, onun vücudunun yokluktan, adının ise kalemden önce var olduğunu ifade eden Sufi Hallacı Mansur'dur. Her devirde peygamber makamında bir veli vardır ve bu kıyamete kadar böylece sürüp gidecektir. Kanaatinde olan veli Celaleddin Rumi'dir. Et, et, teb, et, ted, Tedbiratul İlahiye fi İslahi Memleketil İhsan, İnsaniye isimli eser aşağıdaki müelliflerden hangisine aittir? İbnül Arabi'ye aittir. Et-Tedbiratul İlahiye fi İslahi Memleketil İnsaniye isimli eser İbnül Arabi'ye aittir. El İnsanül Kamil fi Marifetil Evahir ve Ev Evail isimli eser aşağıdaki müelliflerden hangisine aittir? Abdülkerim bin İbrahim Cili'ye aittir. El İhsanül Kamil fi Marifeti Evahir vel, vel Evail isimli eser Abdülkerim bin İbrahim Cili'ye aittir. Hiç kimseye hor bakmayan ve hiçbir kafiri hor görmeyin. Bakmayan ve hiçbir kafiri hor görmeyin, olur ya Müslüman olarak ölebilir şeklinde tavsiyede bulunan Sufi Celaleddin Rumi'dir. Hiç kimseye hor bakmayın, bakmayan ve hiçbir kim, hiçbir kafiri hor görmeyin, olur ya Müslüman olarak ölebilir şeklinde tavsiyede bulunan Celaleddin Rumi'dir. İslam edebiyatında kamil insan ya da mükemmel insan tabiri hangi hicri yüzyılda kullanılmaya başlanmıştır? yedinci yüzyılda kullanılmaya başlanmıştır. İslam edebiyatında kamil insan ya da mükemmel insan tabiri yedinci yüzyılda kullanılmaya başlanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi insanı kamilin hadis-i şerifler, hadis-i şeriflerdeki vasıflarından birisi değildir? Allah Teala'nın dostları her devirde bulunurlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sellemin varisi ve halifeleridirler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin alidirler, alidirler. Allah Teala'nın emi, eminidirler. Ama Ricalül Gayb diye isimlendirirler tabiri İnsan-ı Kamil'in hadis-i şeriflerdeki vasıflarından birisi değildir.
Aşağıdakilerden hangisi insanı kamilin hadis-i şeriflerdeki vasıflarından birisi değildir? Allah Teala tarafından özel seçilmişlerdir. Allah'ın Celle Celaluhu nuruyla bakarlar. Kalpleri takva, madeni ve feyiz menbaıdır. Zikrin anahtarıdırlar. Allah Teala'yı hatırlatırlar. İmanla göçeceklerinden emin olan insanlardır. Ee, cevabı yanlıştır. İnsan-ı kamilin hadis-i şeriflerdeki vasıflarından birisi değildir. İmanla göçeceklerinden emin olan insanlardır. Tabiri yanlış. Aşağıdakilerden hangisi insanı kamilin hadisi şeriflerdeki vasıflarından birisi değildir? Asla büyük günah işlemezler. Her şeyde Allah Celle Celaluhu içindir. Onları seven Allah Teala'yı sever. Bütün alemlere rahmet ve berekettirler. Allah Celle Celaluhu onlarla meleklere övünür. Ama asla büyük günah işlemezler. Hadis-i şeriflerdeki vasıflarından birisi değildir. Değerli arkadaşlar, derslerinizde başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm.